Hatırlatıcı.
Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir hatırlatma ya da alarm uygulaması paylaşmak istiyorum. Aslında bunu uzun yıllar önce paylaşmıştım ama tekrar yeniden hatırlatmak istiyorum. Bir de aramızda yeni katılan arkadaşlar olduğu için onlar için de düşündüm. Şimdi birincisi, bu uygulama VoiceOver'la son derece uyumlu çalışan bir uygulama. Parasız bir uygulama. Uygulama içi satın alma olduğundan dolayı indirip kullanabiliyoruz. Reklam bazen giriyor ama reklamlar bizi hiçbir şekilde etkilemiyor. Onun dışında e, istediğimiz kadar, istediğimiz sayıda alarm ya da hatırlatma kurabiliyoruz. Bunları dakika olarak, saat olarak, gün, hafta, ay, yıl olarak seçebiliyoruz istediğimiz kadar. Ve yine istediğimiz kadar da zil sesi ya da hatırlatma sesi mümkün. Onlarcası var. Şimdi hep birlikte buna bakalım.
Hatırlatıcı.
Hatırlatıcı uygulamasını açıyoruz.
Hatırlatıcı düğme. Hatırlatıcı başlık. Dü, dü, düğme.
En üstteki düğme dediği aslında ayarlar. Buraya sonra gireceğiz en son ses ayarlamak için.
Hatırlatıcı başlık. Ekle düğme.
Ekle düğmesi var.
Hatırlatıcıya hoş geldiniz. Başlamak için bir hatırlatıcı oluşturun.
Evet, oluşturalım bakalım.
Hatır, ekle düğme.
Ekle düğmesine tıklıyoruz.
Vazgeç düğme.
<clears throat>
Hatırlatıcı ekle başlık. Kaydet düğme. Hatırlatıcı adı metin alanı.
Bir isim vermemizi istiyor. Karıştırmamak açısından bir isim verelim.
Metin alanı düzenle X X C X X X X.
Üç kez X verdik.
Hatırlatma tarihi. Tarih sen hatır aç metin alanı düzenleniyor. X X X karakter modu ekleme noktası açıklama metin alanı.
Evet, ismini verdik. Buraya bir açıklama yazabiliriz. Nedeni doğum günü olabilir ya da <clears throat> ilaç alma zamanı olabilir. Ya da başka bir nedenle bir karıştırmamak için bir isim verebiliriz.
Hatırlatma tarihi. Tarih seç düğme.
Önce tarih seçiyoruz.
Tarih seç. Ay Mayıs iki bin yirmi dört düğme ayarlanabilir.
Bugünün tarihini veriyor. Burada bu düğmenin üzerinde şu anda Mayıs var.
Ay Mayıs iki bin yirmi dört düğme ayarlanabilir.
Yukarı aşağı tek parmakla fiske yaptığımız zaman
Haziran iki Temmuz iki Ağustos iki Temmuz iki Haziran Mayıs iki bin yirmi Nisan iki bin yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört.
biz Mayıs'ta bırakalım.
bir Mayıs Çarşamba düğme.
Evet, burada tam tarih olarak veriyor. Bunu da bırakıyoruz.
iki Mayıs Perşembe düğme.
En altta kaydet düğmesi var.
Kaydet düğme.
Buraya tıkladık, kaydettik.
Vazgeç düğme.
Bu tarihi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
Renk seçici düğme. Foto tek tek saat on dört May iki bin yirmi hatırlatma tarih on dört May iki bin yirmi dört düğme.
Bugünün tarihi. Biz bunu seçtik.
Hatırlatıcı zamanı.
Zaman olarak ayarlamak istiyoruz. Şimdi buraya da giriyoruz.
Hatırlatıcı zamanı. Saat seç düğme. Tekrar aralığı. Saat seç düğme. Saat seç.
Şimdi saat seçiyoruz.
Saat seçiniz. Saat on iki. Seçici öğe. sekiz dakika. Seçici öğe.
on iki, on iki sıfır sekiz.
Ayarlanabilir. dokuz eğik çizgi altmış.
Bugünün ya şu anın saatini veriyor. Diyelim biz bunu
Saat sekiz dakika, dokuz dakika, on dakika, on bir dakika, on iki eğik çizgi altmış.
on iki on bire ayarlamış olduk.
Kaydet düğme.
Kaydet düğmesine basıyoruz.
Vazgeç düğme.
Tekrar çıkıyoruz. Burada her bölümde mutlaka kaydet düğmesine basmamız gerekiyor arkadaşlar.
on iki, on bir öz düğme.
Şimdi zamanı da seçtik. Bundan sonra tekrar aralığı var.
Tekrar aralığı.
Buraya giriyoruz.
Tekrar aralığı. Tekrar aralığı seçin düğme.
Seçelim.
Tekrar aralığını seçiniz. Tekrar yok. Seçici öğe ayarlanabilir.
Şimdi burada tekrar yok diyor.
bir eğik çizgi on üç.
Bu düğmeye geldikten sonra yukarı doğru tek parmakla fiske yaptığımız zaman
Her saat iki eğik çizgi on üç, her gün üç eğik, her hafta dört eğik, her ay beş eğik, her yıl altı eğik, her pazar yedi eğik, her pazartesi, her salı dokuz eğik çizgi on üç.
buradaki seçeneklerden istediğimizi seçiyoruz.
Her pazar, her her yıl, her ay, her hafta dört, her gün üç eğik, her saat tekrar yok bir eğik çizgi on, tekrar her saat iki eğik çizgi on üç.
Biz her saatte bırakalım mesela bunu.
Vazgeç düğme, kaydet düğme.
Burada da kaydet düğmesine basıp çıkıyoruz.
Vazgeç düğme. Her saat düğme.
Evet, bunu da her saate ayarladık. Şimdi bunun altında devam ediyoruz.
Foto ekle düğme.
İstersek buraya fotoğraf ekleyebiliyoruz.
Renk seçici düğme.
Renk seçici var. Bunlar bizi pek ilgilendirmiyor.
Ses kaydedici.
İstersek buraya kendimiz ses kaydı yapabiliyoruz.
Ses kaydı düğme.
Evet.
Sil, soluk düğme. Vazgeç düğme. Kaydet düğme.
Kaydet düğmesine tekrar basıyoruz.
Düğme.
Evet, çıktık şimdi buradan. Şimdi yine ana sayfaya döndük.
Düğme.
En üstteki ayarlar düğmesine gidiyoruz. Oraya tıklıyoruz.
Hatırlatıcı.
Şimdi burada,
Ayarlar, başlık, hatırlatıcı pro, reklamsız sürüm, hatırlatma sesi, bir bildirim sesi seçin, düğme.
burada bildirim sesleri seçmek için yer var.
Hatırlatma sesi, bir bildirim sesi seçin, düğme.
Buraya girmeden önce altta neler var ona da kısaca bakalım.
yirmi dört saatlik saat gösterimi.
yirmi dört saat olarak seçili.
yirmi dört saatlik saat gösterimi. Açmaya eğik çizgi kapatma düğmesi kapalı.
Bunu açalım.
Açık.
yirmi dört saate göre.
Erteleme süresi, erteleme süresini seçin. Ba- sıralama düzeni, tarihi artan. Sıralama düzeni, tarihi artan. Açmaya eğik çizgi kapatma düğmesi, kapalı.
Evet, buradaki çeşitli seçenekleri seçebiliyoruz. Tarih sırasına göre sıralama vesaire vesaire. Şimdi biz yine yukarıdaki
Sıra, er, yirmi dört saat, yirmi dört saat, hatırlat, hatırlatıcı pro, hatırlatma sesi, bir bildirim sesi, eğik çizgi library, eğik çizgi ringtones, düğme.
hatırlatma sesine giriyoruz. Şimdi burada bir sürü başlık var. Bunlardan ilki
Eğik çizgi library, eğik çizgi ringtones, düğme.
burada sesler var.
Eğik çizgi sistem eğik çizgi library, eğik çizgisi, eğik çizgisi, eğik çizgisi, eğik çizgi sistem eğik çizgi library, eğik çizgi.
Burada var, burada var, burada var, burada var. Burada gerçekten onlarca ses var arkadaşlar. Biz en yukarıdakini açalım.
Eğik, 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 açık dosya class, eğik çizgi library, eğik çizgi ringtones, eğik çizgi library, eğik çizgi ringtone, Hillside M dört R, eğik,
Evet, bunu açalım bakalım. Şimdi ilkini bir tıklayalım bakalım.
seçilen, Hillside M dört R, eğik çizgi library, eğik çizgi ringtones, eğik çizgi Hillside, Illuminate M dört R, eğik, seçilen, Illuminate M, seçilen, Illuminate M dört R, seçilen, Illuminate M dört R, T A S Incola Infinitum M, seçilen, T A S, Timba M dört R, eğik çizgi library,
En iyisi ben VoiceOver'ı kapatayım.
konuşma kapalı.
Evet arkadaşlar. Burada istediğimiz kadar ses seçme imkanımız var. Bunlardan birini hangisini seçersek en son seçtiğimiz ses e, hatırlatma sesi olarak kalıyor. Her hatırlatma için buradan ses istediğimiz sesi ayarlayabiliyoruz.
Geri düğmesi. Geri düğme.
Evet, buradan da çıkıyoruz.
Hatırlatıcı. Eğik çizgi library, eğik çizgi ringtones.
Şimdi tekrar çıkalım.
Ayarlar. Geri düğmesi. Ayarlar. Hatırlatma sesi. Bir bildirim sesi seçin. Düğme. Hatırlatıcı. Geri düğmesi. Hatırlat. Düğme.
Çıktık tekrar.
Hatırlatıcı. Başlık. Ekle. Düğme. Hatırlatıcıları ara. üç nokta. X X X. Salı. on dört Mayıs iki bin yirmi dört. on iki. on bir. Eylemler var.
Evet, burada yaptığımız bütün e, hatırlatıcılar, alarmlar burada tek tek sıralanıyor. Ve buradan istersek silebiliyoruz. Mesela bunu silmek için yukarıdan aşağı bir fiske yaptığımız zaman sil seçeneği çıkıyor.
X X X. Salı. on dört sil. Sil. Gerçek uyarı. Bu hatırlatıcıyı silmek ister misiniz? Sil düğme.
Evet.
Hatırlatıcıya hoş.
Evet arkadaşlar, bu son derece kullanışlı, VoiceOver'la mükemmel çalışan bir uygulama. Hepinize tavsiye ederim. Bunda istediğimiz kadar hatırlatıcı, alarm oluşturabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.